Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda CEX.IO borsasının çıkardığı mining coin'ini konuşacağız. Biliyorsunuz dün Hamster'la ilgili bir video çektik ve bu da güzel bir talep aldı ve bugün de bir haber gördüm. Normalde bu CEX.IO'yu anlatacağım, yani bu videoda anlatacağım uygulamayı yapmıyordum ben. Scam olarak değerlendiriyordum. Ama bugünkü haberden sonra şans vermeye ve denemeye karar verdim. Bu haberin ne olduğunu birazdan söyleyeceğim ve oyunun nasıl yapıldığını, nasıl oynandığını da yine birazdan anlatmış olacağım. Başlıklara bakalım. Ekip bugün listelemeyi duyurdu. Onu göstereceğiz. Ben de bugün başladım dediğim gibi ve beklentim 100 dolar yazmışım. Bu videoda şeyi de kıyaslayacağım. Mesela sallıyorum CEX.IO'da 100.000 coin'iniz varsa işte Hamster'da saatlik şu kadara tekabül eder gibi kıyaslamalarda da bulunacağım ki hani kendinizi levelini, hedefinizi oraya göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Bugün ekibin paylaştığı şeyi görüyorsunuz. Something exciting diyor. Burada coming diyor. Yeni bir şeyler gelecek diyor. Yani bu normalde eğlence coin olarak planlamıştı. Borsa bundan herhangi bir beklentiniz olmasın diyordu. Lakin bunun listeleneceğini herkes düşünüyordu. Çünkü baktığınızda borsada listelenmeye dair böyle haberler veriyordu. Yine bugün attıkları tweet'te de gördüğünüz üzere kendi zaten şurada gördüğünüz logolar o uygulamanın logosu. Biz listeleme yapacağız gibisinden bir haber olarak bunu değerlendirebiliriz. Zaten para harcadığımız falan bir şey de yok. Göstereceğim, basit de bayağı da basit bir sistem var. Denemekten hiçbir zarar gelmez diye düşünüyorum ve devam edelim. Şimdi CEX.IO nedir? Bu da yine Hamster gibi, işte Blum gibi efendim sayabiliriz. Bunlar gibi bir mining projesi. Telegram'da tık tık yaptığımız bir proje, Notcoin gibi. Sağ tarafta benim ekranımı görebiliyorsunuz. Ben daha bugün başladım işte. Haberi gördüm. Dedim ki ya denemeye değer bir projeye benziyor. Başlayalım dedim ve başladım. Gördüğünüz üzere 150.000 coin'e ulaştım. Tabi bunda referansların da etkisi var. Ama referanssız ne kadar olacağını da göstereceğim. Sol tarafta gördüğünüz borsa hesabını açtıktan sonra CEX.IO dediğimiz gibi Binance gibi bir borsa olarak düşünebilirsiniz. Orayı açtıktan sonra artık orada bakiye kısmında bu şeyi görebiliyorsunuz. Coin bakiyenizi orada yansıtılmış bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu da artık coming soon yazıyor zaten. Listelenmenin geldiğini gösteren bir şey olarak bunu düşünebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Burada nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Yani nasıl coin toplayacağınızı. Burada saatlik kar gibi herhangi bir şey yok. Burada bakın aşağıda 4 tane sekme görüyorsunuz işte. Ortadaki üçüncüde madencilik yazıyor zaten, Türkçe bu uygulama. Madenciliği şurada 4 saatte bir olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Benim 26 dakikam kalmış. 4 saatte bir size yanlış bilmiyorsam 1000 CEX coin'ini veriyor. 4 saatte bir siz giriyorsunuz buraya, işte talep et diyorsunuz ve verdiği coin'i alabiliyorsunuz. Bu şekilde bir madencilik yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra da görevleri, taskları var. Onu da şimdi gösterelim. Bu bir yani yöntemlerden birincisi madencilik yaparak 4 saatte bir claim ederek. Diğer de burada gördüğünüz gibi işte Telegram'a abone ol, işte X'te takip et. Bunları şey yapmanıza gerek yok. Git sayfasına basıp geri çıktığınızda yapılmış sayılıyor. Başta kontrol ete bastığınızda kabul olmamış gibi görünebilir ama bir iki dakika sonra tekrardan kontrol et dediğiniz zaman da tik veriyor ve size coinlerinizi veriyor. Ben işte bugün yaptım, direkt uygulamaya girdim. Buradaki taskları yaptım. Bir 25 tane falan olması lazım ve bana 55.000 coin verdi. Direkt otomatik bir şekilde 55.000'ini cepte aldık. Sonrasında işte ben kazıma yaptım. Referanslarla vesaire derken bunu arttırdık. Hatta şey yaptım. Borsa hesapları var bunların işte. Hani CEX.IO borsa dedik ya, onun gibi işte hesabınızı açıp buraya bağladığınızda direkt zaten 10.000 tane veriyor. O 55.000'in dışında bir 75.000'i yani tüm taskları fullerseniz yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra tabi refler de var. İşte 5 ref 25.000 50.000 olması lazım. Öyle bir coin falan da veriyor. Buradaki coinlerin şeyini şöyle söyleyeyim. Hamster'la kıyaslayacağım demiştim. Buradaki 1 milyon coin'i Hamster'daki saatlik 1,5 milyon coin gibi düşünebilirsiniz. Burada harcama falan yok. Sadece topluyorsunuz Notcoin gibi. Efendim işte 100.000 coin'i ne gibi düşünebilirsiniz? Hamster'daki saatlik 600.000, 500.000 gibi falan düşünebilirsiniz. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. 1 milyon yapmak tabii çok kolay değil. Referans isteyen bir şey ama ortalama genelde herkesin ben 100 bin ile 200 bin bandı, hatta önceden yapanların 250-300 bandında olduğunu gördüm. Fenomenler bir tek milyonlara çıkmış, yani 1 milyon 2 milyon. Onun dışındaki herkes ortalama bir 200 bin falan yapmış. 200 bine benim beklentim burada bir 50-100 dolar bir airdrop alabilirsiniz ki zaten çok kolay. Taskları yapınca direkt 100 bin geliyor. Gerisini işte referans falan görev bulursanız oradan çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hiç yapmazsanız da zaten en kötü 2000 lira bile alsanız ya da 1000 lira alsanız havadan gelen bir para. Bu tıklama falan da yok. Yani bayağı basit. Güzel bir uygulama olmuş. Bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Peki buna nasıl giriş yapabiliriz derseniz yorumlara sabitlenmiş bir şekilde bunun direkt linkini bulabilirsiniz. Oradan tıklayın ve başlayın. Eğer sorunuz olursa da bu videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Hamster videosunda da tüm sorulara cevap verdim. Burada da veririz. Bunun yanı sıra da son olarak söyleyelim. Telegram'ımız var. Telegram grubumuza gelerek de burada güzel bir şekilde sorularını sorabilirsiniz. Burada da tekrardan canlı canlı hatta hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde yanıtını alabilirsiniz diyelim ve videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve bu videoyu emek var, emeğimizi beğenmeyi unutmayalım. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.